Evet, herkese selam dostlar. Ancona Limanı'na vardık an itibariyle gemiden inişimizi yaptık. Şuradan da bir geçelim. Limandan da çıkalım sağ salim. Selamımızı da verdik. Çalışan arkadaşlara, rızkının peşinde olanlara Allah kolaylık versin diyoruz. Evet, nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, neşeniz yerindedir.
Size yeni bir rota bulalım.
Evet, yeni rota diyorsun da ben rotamdayım zaten, sorun yok ki. Evet, canım güzel İtalya'ma geldik. İtalya'da bayağı güzel yollar var. Şehir içi mimarisel olarak da bayağı güzel bir planlamaya, yapıya, mimariye sahip.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Limanları da güzel.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet. İtalya'yı da güzelce boydan boya kat edip Fransa'ya varmış olacağız.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Başlayalım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet, görüyorsunuz liman bölgeleri güzel, bol yeşillikli, mavisiyle yeşiliyle güzel bir coğrafya. Ben seviyorum İtalya'yı. İtalya, Fransa, Almanya, Hollanda da gerçekten muhteşem. Hollanda'nın da botanik şeyi meşhur, çiçek falan. Rüzgar türbinleri falan var. Klasik rüzgar türbinleri oyunda var mıydı? Vardı galiba. Burası da sulak bir alan zaten. Deniz seviyesinin altında bir ülke diyebiliyorum. Taşkın, denizden, okyanustan taşkın olmasın diye de özel bir kıyılarında sistem var. Dalga falan bir şey geldi mi yükselen otomatik sistem mi vardı? Öyle bir şeyler hatırlıyorum sanki.
Sola dönmeye hazırlanın.
Taşkın sistemi var.
Sola dönün.
Evet, buradan soldan çıkacağız. Ancona'yı da bitirmiş olacağız. SCS bu İtalya bölgesine de bir el atar umarım. Ki atacaktır diye düşünüyorum. Almanya'yı, ne bileyim Fransa'nın birkaç yerini yeniden yapılandırdı. Sıra İtalya'ya falan da gelecektir.
Sola dönmeye hazırlanın.
İtalya'da bu Roma, Moma şehir içi yapıları daha böyle detaylandırılmalı bence.
Sola dönün.
O İtalya, Roma deyince, ne bileyim Venedik deyince akla gelen o mimari şeyler oyunda da görülmeli daha çok diye düşünüyorum. Umarım gelir yani. Şu an üzerinde durduğumuz yol, etraf falan gayet güzel, yeşillik, ağaç detayları falan.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Bunlar muhteşem. İlk karşıdan çıkıyoruz.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Otoyola bağlanacağız zannedersem. Bitki örtüsü şeyi falan. Bunlar pek güncelleme istemez zaten.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Gayet güzel. Uzun süreli bir geçerliliği olan, güncelliği olan bir yapı.
Sağa dönün.
Yollar falan mimarisel olarak şehir detaylandırılabilir sadece. Daha gerçeğe yakın hale getirilebilir. SCS de bunun üzerinde duruyor zaten. Yavaş yavaş güncellemeler alınıyor oyunda. Yenilikler görülmeye başlanıyor. Şu navigasyonda da kırmızıyla işaretli olsaydı güzel olurdu. Oyundaki navigasyon gösteriyor şu an tırdaki. Ama benim yaptığım kokpitteki o navigasyonda maalesef rotayı çizmiyor. Sadece haritayı yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Kuş bakışı falan gösteriyor zaten. Sağda çevirmeye takılmış araç.
Evet, mola vaktimiz de geldi. Burada bir 45 pause yapacağız.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor. Tekrar hesaplanıyor.
Evet, buradan çıkış rahat olur. Park freni de çektik. Evet, gemide yemeği falan yedim zaten. Bir çay may bir şeyler, soğuk içecek içerim. Evet dostlar, araçtan indik. Şöyle dış kontrolü yapalım yine. Binerken inerken her zaman dikkat ederim. Evet, bakalım güzel içecekler bulabiliriz diye umuyorum. Evet, güzel bir bölgede durmuşum. Evet, şöyle burası müsait, oturabiliriz. Evet, dağında aracı geçti otoyol üzerinden. Evet, ben bir Ice Vice Chocolate Mocha alabilir miyim? Teşekkürler. Böyle güzel, ferah, nezih bir mekan dostlar. Görüyorsunuz. Evet dostlar, Ice Vice Chocolate Mocha'mızı içtik. Serin serin iyi geldi valla. Böyle bir tuvalete gidelim. Evet, tuvalet buradaymış. Evet dostlar, içeceğimizi içtik, ihtiyacımızı gördük. Tam gaz devam. Restoran da güzelmiş. Aracımız kayış gibi maşallah be. Of. Yakıyorsun Gül Transport. Hadi geçek.
Evet, aracımıza geçtik. Telefonu şöyle takalım. Haydi bismillah. Yollar bizi bekler. Park frenini kaldırdık. Bacağımızı da attık yukarı. Keyif modu aktif. Şimdi ver elini Fransa. Gelen giden yok. Atıyoruz kendimizi hemen sola. Sağda böyle ara ara cep gibi yerler var İtalya'da. Şu an gaz takılı kaldı dostlar. Ayağımı sağa attım. O yüzden klavye tuşu basılı kaldı. İşime geldi şu an. Ayağımı attım, dinlendiriyorum. Hafif de bir rampaya sardık şu an. Orta şeritten devam. İtalya'nın otoyolları da böyle sakin, rahatlatıcı bir etkisi var. Benim gözümden bu şekilde en azından. Sizi bilmiyorum. İtalya otoyolları bana hoş geliyor. Seyir yol zevki falan gerçekçi ve güzel. Otoyolun sağına bariyer, ses bariyeri yalıtımı yapmışlar. Şehire, yerleşim yerine ses gitmesin diye. Fransa'da, Lyon'da da vardı bu mimariden aynı ses yalıtım şeyi. Bazı yerlerde var. Almanya'da falan da vardı. Araç 120'ye dayandı.
Sağda yine dinlenme tesisi.
Soldan devam edin.
Sola geçelim. Soldan devam edecekmişiz. Vay be, 130'a da dayandı araç. Ey maşallah. Pardon, 140.
Sağdan devam edin.
Evet, Mercedes'e çattım. Dönüş var. O da dönecek muhtemelen. Evet, Milano Verona tarafına dönüyoruz. Bayağıdır Mercedes önümdeydi. Farkı açmıştı. Buraya doğru kapattım farkı. Mercedes'in bu önümdeki kasa modelleri de güzel oluyor. Kaç model geçiyor tam hatırlamıyorum ama 98 mi acaba? Maşallah adam bastı gidiyor. Buradan da düz devam edeceğiz. O da düz gidiyor. Daha çatar mıyız bilmiyorum artık. Bayağıdır beraber gidiyoruz. O önde, ben arkada. Bakalım nereye kadar devam edecek. Sağ tarafta ne var bilmiyorum. Mimarisi de güzelmiş. Evet, kişiye geldik dostlar. Cenevre, Torino. En sağa yanaştık. Ama sola döneceğiz. Soldan devam edeceğiz daha doğrusu.
Soldan devam edin.
O yüzden tekrar geçtim şeride.
İleride Milano var. Vallahi Fransa'ya da çok bir yolumuz kalmadı. Yaklaşıyoruz artık.